Şehrin her köşesinde bir ayrılık var. Ağaçlara asılmış dilekler gibi aşklar. Ah, bu şehrin her köşesinde bir ayrılık var. Ağaçlara asılmış dilekler gibi aşklar. Ne gel, ne git, ne gerçek, ne mit, ne var, ne yok, onda varsa bende yok. Bir yakınlaş, bir uzaklaş, kovala sonra da kaç. Git gire, aptallaş, ne saçma bir savaş. Aşkı harcamanın 80 yolu. Bir ölümüne sevenler, durmadan denerler, inatla kaybederler. İki yapış yapış sevenler, mesafeler girince.